Yüzbaşı Faruk İzmir, beni emretmişsiniz.
Oğlum dün akşam Beyoğlu'nda İngiliz inzibat subayı Teğmen Miller'i selamlamamışsın. Doğru mu?
Doğru efendim. Rütbesi benden küçüktü.
Bu sabah olayı protesto ettiler. Mesele çıkartılacak zaman değil. Derhal Teğmen Miller'i bul, kendisinden özür dile.
Özür mü dileyeceğim?
Evet.
Bakın paşam. Balkan Savaşı'nda teğmendim. Çanakkale'de üsteğmen oldum. Suriye'de yüzbaşı. Her rütbemde binlerce şehidin ve gazinin hakkı vardır. Onların hakkını korumak benim için namus borcudur. İngiliz teğmenden özür dileyemem.
Harbiye Nazırı olarak emrediyorum.
Artık emrinizi dinlememekte serbestim. İzninizle Paşa Hazretleri.